Seviyor ki ben bilmiyorum.
All here for
Bir anda çılgınlık yap Eyat.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of bad thoughts, people who are half-nots.
Hem de. Bizim o da iyiymiş. Ne yaparız burada? Seni keseyim bari, ne yapayım başka? Up lane Yone geliyor büyük ihtimal. Aynen, Yasuo'muz da mid lane. Full AD'ler arkadaşlar. Güzel bir Jax videosu çekeceğiz. Sizlere şimdi rakibi çıldırtan, böyle muazzam bir şekilde kafayı yedirten bir Jax build'i ve Jax oyunu göstermeye çalışacağım.
Tabii efendim.
Elimden geldiğince. Bu öğretici olacak, bol sohbet olacak. Canlı yayındayız bir yandan da. Üstü forma, altı sorma. Aynen öyle. Altımda şort var, üstüme hırka giydim. Üşüyorum çünkü. Eşofman yıkamada olduğu için giyemiyorum arkadaşlar. Ne zaman çıkıyoruz? Bu hafta bir yengenle buluşacağım falan. Yarın da bir arkadaşım gelecek. Bu hafta fullüm. Ben sana söyleyeceğim Vidar'cığım. Buluşuruz elbet. Denk geliriz yani. Riven izlemeye geliyorum, az oynuyorsun. Bugün YouTube kaydı oluruz bro. O yüzden Riven az oynayacağım. Oynayacağız da full değil. Vay be. Eskiden şey derlerdi böyle, Riven dışında bir şey yok mu ya burada falan. Artık diyorlar ki Riven az oynuyorsun. Biz bu dövdük arkadaşlar bunu. Enayi flash'ı geldi. <laughs> Sopayla zınk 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 zınk. Kafaya kafaya. Jax'in bir level cheese taktiği çok güçlü arkadaşlar. Sağ tık spamlayıp E ile böyle rakibi dövebiliyorsunuz. Hele bir de Yone, Yasuo falan böyle şampiyonlar varsa, Riven vesaire dövüyor güzel bir şekilde. O yüzden bugün izleme demiş. Lan! Hata yaptı. Aga bir tur daha dövdük diyebiliriz. 3 olacağız. Üstüne atlayacağım. Can gelecek ründen ölmeyeceğim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle böyle arabayı da aldık. Üf, çıtırından bir base'imiz var ya. Mükemmel mükemmel. Yenilmez girmiş. Öyle mi? Ay çok kötü. Rakip tank olmadığı için ilk eşya üçlü kuvvet alacağım. Ama önce bir girişimizi yapalım. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon 10 Master 11 TR Riven birincisi ve bugün top lane'de sizlere Yone'ye karşı Jax oynuyoruz arkadaşlar. Bu öğretici olacak. Çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Ben de kahvemi aldım. Şimdiden bu videoyu sizlere 800 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Zaten beğenilerimiz bayağı arttı. Bu yüzden teşekkür ediyorum. Rünlerden arkadaşlar öncelikle Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Kemik Zırhı ve Gözü Kara şeklinde girdim. İlk eşya üçlü kuvvet alacağım. Sonra mahvolmuş alacağım. Mahvolmuştan sonra bir vahşi halde çekip karşıya göre tamamlarız diye düşünüyorum. Eğer tank şampiyon olsaydı ilk eşya mahvolmuş çekerdim. Kafasına vurdum giderken vallahi. Aa YouTube. Aynen öyle. 10.400 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde 11.000'e doğru gidiyoruz. Tek isteğim sizden bildirim açmanız. Videoyu attığım gibi haberdar olun. 700 günden beri her gün video atıyoruz arkadaşlar. Hatta 740 günden beri. Saat 6'da. İtmiyorum koridoru arkadaşlar şimdi. Koridoru ittirmeyeceğiz.
Sattı. Tak kafa bir tane. W fulllemeye devam arkadaşlar. Jax'in Q'su rakibi atlıyor ve Jax'in Q'su AD vuruyor arkadaşlar. Ama Jax'in W'su ise AP hasarı vuruyor. E de arkadaşlar AP hasarı vuruyor. Bu şekilde hibrit falan da kasılabiliyor bu karaktere. AD kasabiliyorsunuz, tank kasabiliyorsunuz. Ama genelde Jax iki eşyayla vurmayı gösteriyor size. Vuruyor yani rakibe. W'su de böyle arkadaşlar ekstra bir hasar veriyor. Çok güzel bir skill gerçekten. Ulti attığınız zaman eski ultiden farklı. Yani ulti atıp girmeniz değil, adama girip ulti basmanız lazım. Böyle bir olay var. Jax'in ultisi şu an çok güçlü. Onu size bir bayağı bir okuyacağım. Öyle göstereceğim. 6. seviyeye geldiğim zaman da pasif devreye giriyor arkadaşlar. Her 3. vuruşta konuşamadım. Her 3. vuruşta fazla hasar çıkartıyoruz. Böyle fazla fazla vururuz. Şöyle yapalım. Sağ tıka bırakalım ve ben size ulti okuyayım. Şimdi bak, pasif 2,5 saniye içinde gerçekleştireceği her 3. saldırı fazladan 60 büyü hasarı vurur diyor. Aktif. Jax fenerini yere çarparak
One day later.
büyü direnci kazanır diyor. Bir dakika. Güzel. Ve en sevdiğim olay da şu arkadaşlar. Bu süre boyunca her üçüncü saldırı yerine her 2 saniyede ben size şöyle açıklayayım. Ulti fazladan bir AP hasarı veriyor. Zırh veriyor. Büyü direnci veriyor. Ve rakibe tutturursan ultiyi 3 vuruşta bir değil 2 vuruşta bir pasif geliyor. Abim sürekli araya ders giriyor, cevabını alamıyorum demiş. Ah be kardeşim. Ben biraz heyecan yaptım çok konuşunca ya. Onu bunu anlatacağım, bunu okuyacağım falan filan. Ben biraz sakinleşeyim. Arkadaş hata etti şu anda. Bir tane vurayım sana böyle. <laughs> Çok iyi. Ting ting pong ting pong ting. Yani laf soktu. Yaşlı bir adamdan dayak edin. Şimdi şurayı hızlıca pushlayalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Abi kellemi versem top karma yapar mısın bunu? Top karma, mid karma sevdanız ne sizin böyle ya? Proxy yapacağız burada farmlara. E açıyorum. Ah lan yetmedi hocam. Göremedik. Flash'a çıktığı için yetmedi bu arada. NT diyelim ya. Şöyle yapalım. Bir de Alazca her çekelim. Sıkıntı yok. Kesebilirdim, göremedim ama. Hoca gelecek abi lütfen. <laughs> Hocam gel cevap verme. Tamam top karma deneriz bro, sıkıntı yok. Sıkma canını. Güzel dövdük gene. Keskin fırtına. O ne lan, kadın canı kaldı.
Anam çok.
Tamam, flash'ta bir kill daha aldım. W fulllemeye devam hocam. Üçlü kuvvet bitti şu anda. Artık çok güçlüyüz. Bir de üstüne tabi alacağım. Bir de mahvolmuş alacağım. Öleceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Bayağı bir güçlü olacağız çünkü. Jax. Jax oğlum Jax. Ben bunu Jax'la geri demiş.
No flash Yasuo hocam. <laughs> Gerçekten. Ups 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 ups. Yone ultisi yok. Ölmüyoruz hocam. Ah, bana gelmiyordur herhalde değil mi? Görüş yoktur herhalde. Kaç be ey demiş. Sokak lambasını geçir kafasına be. Geçiriyorum be. Üçlü kuvvet bitti. Tabi bitti ya da tabi almayacağım. Nişancı yayı alacağım arkadaşlar buradan. Hayat da bitti bu arada. Bu saatten sonra patır kütür yok edeceğiz. Arkadaşlar bu video özel sizden 700 beğeni bekliyorum bak. Yapıştırın beğenileri. Beleş. Bu adam oturuyor her gün yayını açıyor. Kapağını, editini, her şeyini yapıyor. 700 beğeni bekliyor. Sizden bir de abone olmanızı bekliyor. Kate ananı Sikeyim hala level 5 Caitlyn report demiş. Adam 7 level kanka. Kendisi 5. seviyede kaldığı için mi sövüyor Caitlyn, anlayamadım. Bir anda çılgınlık yap Eyat. <laughs> Evet. Hem de. Zınk. Oğlum siz <laughs> manyak mısınız lan? <laughs> Oha, Yone ne yapmış? La Yone ne yapıyorsun? Yone ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar birazcık burada bir proxy yapacağız şimdi. 11 olacağım bir de. Çok güçlü olacağız. Attım documu. Kestim. Manam yok ki E atmaya. Manam yok. Manam yok. Base'imiz var burada. Base atarken arkadaşlar 9 yıldan beri top lane oynuyorum. En fazla Master Ligi'ni gördüm TR server'ına. 2 yıldan beri de düzenli olarak içerik çıkartıyorum. Bana abone olun ki önerdiğiniz şampiyonları kaçırmayın. Hem de ben size öğretici sohbet video atayım. Ben size bir şey katayım. Siz de bana destek olmuş olursunuz. Abone olan herkese buradan çok teşekkürler. Let's go diyelim. Oyunumuza geçelim ve devam edelim. Buradan mahvolmuş hocam. Kazmayı da çekiyorum. Let's go. Mid'e koşuyorum. Selamlar herkese, ben Berke demiş. Berkeciğim hoş geldin. YouTube kaydı günü ya bugün. Full artı full stock video stock. Hocam davay davay davay. Yone'ye bakar mısın? Tak. Üh. Ne vurdum be. İki vuruşa bir pasif gelecek arkadaşlar ulti açtığımız için. Blitzcrank bana Q atarsa Z Yasuo havada atabiliyor R'yi. At bakayım. Atmadı. Bait dedim ama atmadı. Sersem Yone. <laughs> O ne lan? Kule niye sıfıra vurdu oğlum? Ah lan Nautilus. Hocam. O da iyiymiş. Ne yaparız burada? Seni keseyim bari. Ne yapayım başka?
Yani ultin var mı senin? <laughs> Adamlar ipe dizildi beni kovalıyor şu anda. Bir yardım edin lan bana. <laughs> Elemanlar ipe dizildi beni kovalıyor şu an. İyi kaçtık bari. Tamam kaçtım, sakin ol bro. Yani olay bittikten sonra gelmeyin böyle zaten. Bitti olay. Base yiyelim, mahvolmuş daha var. Al artık şunları mı? Berke'cim farkında mısın? Bak bakayım bir sadakat puanlarının olmuş. Arkadaşlar çılgınlık yapıyorum ve burada bir tane hiddet karışımı alıyorum. Let's go! Aman Allah'ım. Uf. Gel buraya gel. Gel buraya ya oğlum. Paramparça. Vallahi uğraştım bu arada. Sadakat puanları eskisi gibi öyle değilmiş arkadaşlar yani uğraştırıyor beni. Konuşamadım burada. Hiç beklemiyordum. Sormam sorma götü çıkmıştır. Kardeşim zordu bu arada. Yayında yaptık. Allah Allah. Arkadaşlar base'den çıktığınızda genellikle bir tane kontrol totemi almayı önem gösterin. Hem totemleyebilirsiniz hem de kaçmak için iyi oluyor. Demin burada yaptığımız trick totem sayesinde oldu. Şimdi mid'e koşuyoruz. Farmımız bir tık kötü kalmış ama 13 kill'imiz var. Bir sıkıntı şöyle. Jungle 1'e 3 oynuyor. Mid 4-5 oynuyor. Botumuz da pek fena, hani kötü yani. İyi değil öyle. Sıkıntı çıkabilir her an arkadaşlar. Her an boku yiyebiliriz. O yüzden tek taşıyoruz maçı. Elimizden geldiğince iyi oynamaya çalışıyoruz. Ultileri de rakibin dibindeyken atıyoruz arkadaşlar. Olur olur, ben daha düzelteceğim o sadakat puanlarını. Nasıl yapıldığını bilmiyorum şu anda belki. Öğreneceğim. Bak gördün mü mesela totem farkı. Totemle atlayıp adamı E'yi değdirdim, atamadı base son saniye. Mesela bu adam bana şu an sövüyor. <laughs> Ne güzel. Siz de böyle arkadaşlar base atarken son bir saniye kala ölmek istemiyorsanız Casping kanalına abone olun arkadaşlar.
Kapat kapat. Kapat. Ne kadar meraklısınız ya.
Sal bana be. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hocam sopayla sağlı sollu vuruyoruz. Sağlı sollu sopayla yerleştiriyoruz kardeşim. Sadakat puanlarını da ekleyeceğim, o sesleri nasıl yapıldığını bulalım belki. Çok iyi olur. Ne yapacaksın? He be, ne yapacağım be? Arkadaşlar bu karakter aynı zamanda kule canavarı olduğu için şu şekilde çatır çutur. Bir de ikinci kule ekstra gold verdiği için tek başına almak çok güzel oluyor. Bayılıyorum yani kuleleri böyle 3'e 5'e bölmeye. Bayılıyorum. Kahvemizi içelim. Agalar siz de böyle öğretici sohbet olan yerlere gelmek istiyorsanız link aşağıda mevcut. Ben koydum zaten. Buyurun gelin. Gayet eğlenceli oluyor arkadaşlar. Gayet de öğretici oluyor. Sabah 9'da açıyorum. Akşam 5'e kadar haftanın 5 veya 6 günü açıyorum arkadaşlar. Ama 4 gün değil. 5 veya 6 günü yayın var. Aynen Hullbreaker alacağım. Sonrasında Vahşi Rider alacağım. Bir anda aldık onu. Blitzcrank nasıl koşuyor? Bak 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 bak. Sojin de olabilir. Hortum mu geldi bana az önce? Bana bir hortum mu geldi az önce? Adamın bariyer pasifi. <gasps> Dur cam fullleyeyim. Ulti açtım az vursun diye. Ananın. <laughs> Board jump yapıp E atıp adama vururdum Jax OTP olsaydım kardeşim. Eğer TF olsaydım burada. Bunu yapardım ama yetmedi be kardeşim be. Güzel bir kırmızı buff. Oradan fight'lara geçip oyunu bitiririz artık. Yoksa yüksek kill almaya mı çalışsam acaba? Yok duraktayım, otobüs bekliyorum. Sen niye okul arabayla gitmiyorsun Berke? Geçen sana onu soracaktım, unuttum. Ben olsam arabayla giderim. Ha, fighting gen diyorsunuz. Attık TP hocam buraya. Çok iyi. Mesela Koray'da kırmızı Merso olsa Koray bence her yere arabayla gider. Bakkala bile arabayla gider bence. Ya otobüste stres yok mu kardeşim? Sabah kalksam var ya açarım şarkımı. Alırım Koray'ı, tamam mı? Bir giderim kahvemi koyarım evden. Kendime güzel bardak arabaya böyle açarım şarkımı chill bir şekilde. Aa, kahvemi yudumluya yudumluya var ya giderim okula. Değil mi Koray? Açarsın olan bir cash flow. Ne oldu Bremen? Mikrofon business. Hep siz. Mikrofon var this. Koray'ın fan olduğu sanatçı cash flow'du arkadaşlar. Hayata küstüm. Her şey üst üste gelmedi mi? Paralar dertte vermedi mi? Ben şarkı söylemiyorum ama. Aa manyağa bak sen, ne haber? Ne haber bu? Agacım sakin ol. Bir tane Yone, bir tane daha, bir tane daha. Açtım ultiyi. Bir tane sana. Tanklıyorum. 1, 2. Çok güzel. Can çalmamız da bayağı iyi. Daha hayda bitmedi arkadaşlar ama can çalmamız var. Kule canavarı Jax. Yani 20 kill'imiz olmuş. Bak şimdi FF yazıyorum ve FF veriyorlar arkadaşlar. Cash Love Doge'u bu gece. <laughs> Bir anda şöyle bir E açalım. Aa, bu kötü oldu. Ah lan ultisi varmış gene be. Bu adam var ya bayılıyor ultiyle beni 3'e 5'e bölmeye. Bir tane daha Tiamat çekelim. Haydımız bitiyor zaten. Ketempere hoş geldin. Cashflow doğdu bu gece. Doğdu'yu nasıl Doge olarak okuyabilirsin? Yalnız Doge öyle yazılmıyor ki. Doge değil ki o. Yanlış okuyorsun Doge'u. Sen de hep Doge yazıyorsun Doge'lara. Hoş bulduk abim demiş. Ya senin abim yazan var ya ellerini kemiririm lan senin ben. Kardeşim benim. Aslan parçası. Tam bir Sigma. Sigma makinesi. Geliyorum. Berke niye sürekli chatte wow yazıyor? Wow. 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 Ay gel. Açtım E'yi bekliyorum. Bıdı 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 tık. <laughs> Kafaya biraz zat gibi vurdum onun var ya. Kardeşimsin ya. Ejder'i bir aldım. Ejder'i alacağım. Oradan da sana geleceğim. O ne? Tık tık tık. Emis gibi. Ben uğraşmıyorum hocam. Oyunu bitirmeye gidiyorum. Bu Jax ister ki oyun bitsin. Bitti. Ananı. <laughs> Birden aldı lan beni. Aa ulti basamadım.
Durun lan. Gel buraya. <laughs> Aa, yeter. Manam bitti. Şu Jax'in manasını alın ya. Aynı şeyi yapıp durma be kardeşim be. Yeter be sen de be. Gel. Gel manasız kapışayım şenle. Şenle ama. Bekle oğlum var ya, senin var ya ağzına sıçacağım. Bekle bekle. Bastım base TP yapacağım, geleceğim yine şimdi. Mana lazım arkadaşlar. Oyun bittiği için mana veren bir şey alacağım. Kaç mana veriyor? 250 mana. Geliyorum kanka. Al bastım. Hocam oh. Oh. <laughs> Yediğim komboya bak. Karakterim mallaştı. Adamlar bana pompo kompo yaptı. Ama eğlendim. Orhan yüzünden Ati'nin şarkısı dilime dolandı. Sen de bizim viskiler doldukça. Vallahi kucaktan kucağa. Zınk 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 zınk. Tamam artık oyunu bitirelim ya. Keyfimizi aldık. Baron gelin bitirelim. Koray bana bir kahve koyup gelsene be kardeşim. Tamam koyuyorum diyor, kıyamam. Koray itiraf et. Aynı evde yaşıyor olsak abine kahve koymaya gider miydin? Koyup gelir miydin bana bir kahve? İşte bir arada koyar mıydın bir? Kanka baron çekelim de garanti olsun. Gerçi oyun bitmiş ama gene de olsun. Bir baron şekli yapalım. Gidelim, niye gitmeyeyim? Lan helal lan. Ben de kardeşime ne istiyorsa alırdım bakkaldan. Koray sana demiştim ya ben 23 Nisan'da bir gün koltuğa koyacağım, yayıncı yapacağım seni diye kardeşim. Bak bu hareketten sonra sözüm olsun. Defacto'ya gideceğim sana. Çocuk Renault'dan ayakkabı alacağım. Söz. En güzelinden ama böyle. <laughs> Takım gel buraya. <laughs> Takım çok uyuşuk arkadaşlar. Niye base attı bizimkiler bilmiyorum yani. Birazcık vurdum şöyle bir. Şöyle bir kestik. Uf. Yaklaştırmıyorlar da ha. <laughs> Gelin adres. Tamam bitirelim ya. Boku çıkmasın oyun. Tamam bunu da keseyim öyle bitireyim. Güzel güzel. 26 4 5. Aman Allah'ım. Benim ayağım 44. 43 44 oluyor. Arkadaşlar 46.979K vurmuş. K değil yani hasar vurmuşuz. Gayet güzel. Bu tarz öğretici videoları kaçırmak istemiyorsanız tam şu an bir abone olun, bildirimleri açın ve yayınlara gelin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım bir şey katmışımdır. Kattıysam da beğeni atmayı unutma. Allah'a emanet ol. Kendine çok cici bak. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.